Evet, Doğan Yıldız yine burada. Kendisiyle 7658. videomuz <laughs> olduğu için biraz mutluyum. Kendisi de yarın dövüşecek. Kambo Kazola isimli, nereli adam?
Güney Kongo Cumhuriyeti. Yani Afrika galiba.
Güney Kongo Afrikalı ve arkadaş, siyahi bir kardeşimizle dövüşecek.
Aynen.
Ama akabinde 13 Mart mıydı? Yok, 13 Mayıs.
11 Mart, 12 Mart.
12 Mart'ta Salih İmancı ile de maçı var. Onun da fikirlerini aldık. Ben daha çok o maçı merak ediyorum aslında. Ne diyorsun sence Salih'le maçın ne olur?
Sahile maçım ne olur? Çok çalışan kazanır. Ben hiçbir zaman kesin konuşmuyorum. Bir tane yumruğa bakar her şey. Bayılabilirim. Zaten İranlı kardeşimize maç yaptım. Son an maç aldım. Sürpriz olabilir. Yenebilir, yenilebilir.
Evet.
Ama ben ondan daha iyi hazırlandığımı düşünüyorum. İnşallah hayırlısı olur.
İnşallah hayırlısı. Gözler önümüzdeki yarınki maçta ve 12 Mart'taki maçta. Artık iyi olan kazanacak, çok çalışan kazanacak diyoruz. Herkese spor dolu bir hayat diliyoruz.
Aynen.
Evet, uzun zamandır haberleşiyorduk. Salih İmancı burada. O bu organizasyona dövüşmüyor. 7-8 tane rakibi falan geri çekilmiş. Akıllı adamlarmış herhalde. Biraz canlarını seviyorlarmış. Öyle mi diyelim? <laughs> Asıl beklediğimiz maç malum herkesin bildiği Doğan'la yapacağı maç.
Öyle diyelim abi.
Kaç, ne zamandı onun tarihi?
Mart 12, Mart'ın 11'i face to face, Mart'ın 12'sinde de maç.
11 Mart face to face, 12 Mart'ta da maçı var. Nasıl geçecek bu maç? Söyle bakalım biraz.
Yani abi söylenecek çok fazla bir şey yok. Herkes söylediklerinin bedelini öder.
Aynen.
Tek diyeceğim kelime var. Kinini iyi tut. İntikam vakti geldiği zaman vicdanı konuşmasın. Allah yardımcısı olsun.
Daha söyleyecek bir şey yok. Çok açık konuştu. Artık Doğan nasıl bir cevap verir ve ringde nasıl bir sohbet geçer, orasını da artık tarihe geldiği zaman hep beraber göreceğiz. İkisine de başarılar diliyoruz.
Aynen öyle. Teşekkür ederim.
Salih de sana da teşekkür ederim.
Eyvallah.
Tekrardan hoş geldin.
Sağ olasın.